Hayır çekil kol.
Hale bak ya, şu hale bak ya, şu hale bak ya.
Oltayı ısırıyor.
Hayır alamazsın. Bırak.
Hayır bırakma.
Kardeşim bırak.
Muhtara, muhtar, muhtar şikayet var.
Muhtar beni ilgilendirmez. Kanunlara karşı geliyorsunuz. Bak alamazsın. Alamazsın. Bırak şunu kardeşim.
Bize verilen talimat bu şekilde.
Muhtar, muhtar şikayet ediyor.
Ya bana ne muhtardan ya?
Kapıyı aç, kapıyı aç muhtar.
Kanunlardan bahsediyorum ben. Bırak şunu. Ya şu hayvanın haline bak. Yapma şunu bak bırak.
Abi.
Düzgünce yakala.
Tamam oltayı ısırıyor.
Bırak şunu küpeli hayvan bırak. Hayır kardeşim bırak şunu.
Oltayı ısırıyor.
Bırak, bırakmayız.
Hayır hayır.
Valla bırak, işimizi yapıyoruz biz. Biz işimizi yapıyoruz, işimizi.
Kardeşim bu hayvanı geri getirmek zorundasınız, tamam mı?
Veya getirmese getiririm. Bana talimat verdi. Alın diyor.
Şu hayvanın ağzından akan kanlara bak ya. Yazık günah ya.
Oltayı ısırdı.
Oltayı ısırıyorsa düzgün yakala.
Bana verilen talimat bu.
Ya ben talimatı anlamam kardeşim.
Ben söyleyeyim plakanı.
Bak plakan da burada.
Plakam burada da. Biz kaçak iş.
Kardeşim bunu alamazsınız. Bunu bırak şunu ya. Bunu bırak.
Emre, Emre, Emre aç. Emre aç.
Bırak şunu hayır.
Hayır aç.
Hayır.
Ben vazifemi yaptırıyorum.
Ya boğacağın hayvan boğacağın bak.